Şimdi zımpara işi bitti bunların. Kazıdık. Islak bezle sildik. Şimdi kaloriferde biraz kurusun. Ondan sonra şu ağacın damarlarını çıkarmak için simsiyah böyle güzel bir görüntü olsun diye e, keten tohumu yağıyla güzel yağlayacağız. Ondan sonra en son şaftölle yapacağız. Bu tüfek doksan yedi yılında fabrikadan çıktığı gibi olacak. Biraz kuruyacak. Ondan sonra başlayacağız. Şimdi bunun zımparası bitti. Hmm, ağacın kendi şeyini çıkardık. Keten tohumu bu ağacın üstündeki, içindeki damarların ortaya çıkmasına yarıyormuş. Ben de ilk defa deneyeceğim. Aktarlarda satılıyor zaten, on beş liralık bir şey. Bunu birkaç defa yapmamız gerekiyor. Şu şekilde. En son şaftölü süreceğiz. Bu şekilde. Bunu altmışlık bir zımpara yaptık. Daha sonra iki yüz yirmi, sekiz yüz, en sonunda binlik yaptık.
Bu tüfek çok eski bir tüfek. HUĞLU dört yüz bir B modeli. Babamın da uzun zamandır kullanılmıyordu. Arızası vardı. Arızasını bulduk. Mekanizmadaki ufacık bir pim şişmiş. Fişek sıkıştırıyordu. Bunu da hallettik. Birkaç defa daha yaptığımızda daha güzel çıkar. En son şaftölü sürerken de çekeceğiz. Bitireceğiz. Şimdi şaftöle geçtik. Bu Alman malı bir şaftöl. Bu ağaca hem rengini veriyor. Bunu kusana kadar iki gün üç gün boyunca sürmemiz gerekiyor. Bu şekilde rengini koyulaştırmak için. Artı e, ipeksi bir parlaklık veriyor. Böyle tam cam verniği gibi değil. Şundan şurada fark zaten belli oluyor. Şöyle. Böyle daha net görünüyor, belli oluyor. Şuradan kapatayım. Evet. Şimdi bir şey yapalım.
Bu şekilde.
Mm. Yeah.
Evet, avcı bir bayan yetişiyor. Değil mi baba? Bu da çok meraklı. Evet, bunu üç kez, üç dört kez tekrarlayacağız. Yani e, normalde kusana kadar yapmamız lazım. üç kez, dört kez. Ne kadar isterse artık. Hangi ton hoşunuza giderse orada bırakabilirsiniz onu. Tamam. Tüfeğin bitmiş hali bu. doksan yedi model bu tüfek. Fabrikadan ilk çıktığı gibi yapmaya çalıştım. Şu arpacı değiştirdim. Ee, kırmızı yaptım bunu. Şunu zımpara yapıp tekrar bir boyatacağız. El kunda dipçiye göre bir renk tonu var. Ee, açık renkli. Bunu şaftolle e, birkaç kat daha yapıp e, biraz daha bunun renginde koyuluğunda bunu da koyulaştıracağız. O zaman ikisi de aynı renk olacak. Ama tüfek sıfır gibi oldu.